Hazreti İbrahim'in göçü, Tevrat, İncil ve Kur'an'da nasıl anlatılıyor? Aralarında farklar var mı? Kutsal kitaplarda Hazreti İbrahim'in göçü önemli bir dönüm noktası olarak görülür. Tevrat'a göre Tanrı İbrahim'e şöyle der: Ülkeni, akrabalarını, babanın evini bırak ve sana göstereceğim diyara git. Tevrat'ta İbrahim, eşi Sara ve yeğeni Lut ile birlikte Haran'a gider. Sonra Kenan diyarına geçer. Kenan'da kıtlık çıkınca Mısır'a iner ve orada Firavun'la karşılaşır. Firavun'la olan diyaloğuna girmiyorum. Çünkü o başka bir videonun konusu. Kur'an'da ise anlatım başkadır. İbrahim'in göçü detaylı olarak anlatılmaz. Ancak onun kavminden kaçtığı vurgulanır. Ayrıca Kur'an'da Firavun yerine bir kraldan bahsedilir. Büyük fark ne? Tevrat, İbrahim'in göçünü ayrıntılı bir yolculuk olarak anlatırken, Kur'an'da daha çok onun tek tanrıcılığı ve kavmiyle olan mücadelesi öne çıkar. İncil'de ise İbrahim, imanın babası olarak anılır ve onun göçü Tanrı'ya bağlılığının bir kanıtı olarak gösterilir. Peki, Hazreti İbrahim gerçekten putları kırdı mı? altıncı bölümde bunu araştırıyoruz.